Mavi. Mavi, kırmızıda geçiyoruz, tamam mı? Yandı mı bir bak bakayım yeşil. Yeşil mi yandı? Maviciğim, kim geçerse geçsin kırmızıda geçmiyoruz, tamam mı? Sen her zaman yeşil ışığı bekliyorsun. Yandı mı yeşil? Yandı. Koş, sıra bizde. Aşkım bak, kurabiye adam bıcı bıcı yapıyor. Günaydın. Yemeğim geliyor bir saniye. Teşekkürler. Çok mersi. Sağ olun. Hemen size girl dinner'ımı göstereyim. Müthiş. 10 numara bir öğün. <laughs> Harika. Tam bir hanımefendiye yakışacak bir menü. Çok güzel. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? Aralığın ara vermekle beraber bir gün kadar 3. değil 4. bölümüyle devam ediyoruz. Sabah gördünüz, Mavi'yi okula bıraktım. Dışarıda çalışıyorum çünkü dün geceden beri elektrik yok. Akşam 6 elektrik gitti. 2 saat arayla arayıp sürekli sorduk. Sürekli geleceğini söylediler. Meğer daha sabah gelip sokakta kazı yapıp yeni düzeltmeye başlayacaklarmış. Sakin olacağım, sakin olacağım. Elektriğimiz bayağı yok. Yani bu akşam da yok belli ki. O yüzden sokaklara düştük, kafelere düştük. <laughs> Hepimiz bir yere dağıldık. Ev buz gibi. Mavi'yi aslında göndermeyecektim biraz daha iyileşsin diye. Okulda da çünkü kalorifer bozuktu ama dedim ki evden daha sıcaktır. Çünkü dediler ki burası daha hani çok soğuk değil, ılık, getirin. Ben dedim ki çocuk hem elektrik yok hem hiçbir şey yapamayacak. Yani müzik dinleyemeyecek. Yani Mavi televizyon falan izleyemiyor ama hani müzik dinliyor ama hiçbir şeyin şarjı yok. Bilgisayarlar, telefonlar hepsi bitti yani. Gece 12'de bitti. Kapattık biz dükkanı gece 12'de. O yüzden dedim ki en iyisi götüreyim. Hem sıkılmasın hem de biraz vakit geçirsin orada. Şey yapar, hem öğle uykusu falan da güzel olur. Ben de bir girl dinner yapayım dedim.
Sonra da kafede toplantıya gireceğiz. Tamam mı? Şimdi ben yemeğimi yiyeyim. Pardon. Son yudumumuzu içelim. Çayın son yudumunu bırakanlardan mısınız, içenlerden misiniz? Geliyor birisi diyor ki hadi çayı bitir çay doldurayım diyor. Onu öyle bırakır mısınız? İçer misiniz? Ben içmem. Bırakırım. O çay soğumuştur çünkü arkadaşlar. Bırakın gitsin. Hayat o soğuk çayı içmek için çok kısa. Ben hesap isteyeceğim sizden ya. Çok mersi. Teşekkür ederim. Şimdi gidelim. Öğle arasını güzel değerlendirelim. Hazır dışarıdayız. Eksiklerimizi alalım. Nişantaşı'nda yarım saatte bütün eksiklerimizi halledelim. Yine para harcayalım. Allah'ım çok para harcıyoruz. Ya Mavi'ye bir kurabiye adam oyuncağı görmüştüm. Sinemaya geldiğimiz gün koymadım çünkü yarım saat sıra bekledim. Çok sinirlendim. Ben de bıraktım. Dedim ki almıyorum. Böyle bir de sonuna kadar bekledim ama artık böyle kafam attı. Bıraktım çıktım. Küçük çocuk bana bakıyor. Niye kameraya konuşuyor bu kadın diye. <laughs> Gidip onu alalım. Mavi'nin yılbaşı kostümünü değiştirdik arkadaşlar. Konsept değişikliğine gittik. Evde büyük bir karar alındı. Konsey kararıyla değişti. Kendisi yılbaşı cini olamıyor. Maalesef unicorn'da karar kıldık. Çünkü bir araya getirmesi en kolay buydu. Gidip şimdi unicorn şeyi bulacağız. Boynuzu. Benimle bunu halletmeniz gerek. Çünkü Penti'de görmüştüm. Biterse biter ve bir daha asla olamam ondan biliyorum. Gidip hem kilotlu çorap alacağız Mavi'ye. Bir iki don bilmem ne alacağız. Çıkacağız. Kurabiye adamını alacağız. Sonra hemen toplantıya gireceğiz. Şurada bir yerde. Dostlarım Penti'ye geldik şimdi. Buradan bir mavi çorap bakacağız. Ve buradaki unicorn başlığını göstereyim size bir de. Bir bakayım beğenecek misiniz? Ben unutmuşum. Burada daha sade ve güzelmiş ya. Ben öyle bir şey aldım ki birazdan göstereceğim size o girdiğim dükkanda. Kamera kapattırdığı <laughs> için çekemedim. Yani benim aldığımdan daha güzel. Benim aldığım çok tüylü. Bunun fiyatını göremedim ben ya. Yani 230 yakın fiyatlar yani. Fena değilmiş aslında. Evet dostlarım, ikinci mekanımıza geldik. Çok müzik çalmadan hemen konuşayım dedim. Aha başlıyor müzik. Bay bay.
Evet arkadaşlarım, toplantıdan çıktım. Her şeyimi şarj ettim. Bu sesi duyuyor musunuz? Bu ses yüzünden 2 gündür elektrik yok bizim evde ya. Delireceğim. Senden nefret ediyorum makine. Şimdi göstereceğim. Eve gidiyorum çünkü artık Mavi beni bekler. Bu makine beni çok sinirlendiriyor. 2 gündür elektrik yok. 2 gün. Bilin bakalım niye bu kadar karanlık ya? Bir fikriniz var mı? Elektrik yok. Hala yok. Sokak lambasının ışığıyla aydınlanıyorum şu anda. <laughs> Delireceğim. Bitmiyor. Gece 12 şu anda. Kazma, kürek ne varsa çalışıyorlar ve sürekli bir arıza çıkıyor sokakta. Arkadaşlar kış ortasındayız. 2 gün. Küçük çocuk var evde. Bak bir sürü çocuk var binada. Bebek falan var. Yani onu geçtim yani. Hiç kimsenin <laughs> bebek olmasına da gerek yok elektriği hak etmek için yani. Neyse. Neyse tamam. Sinirlenmeyeceğim. Aldığım unicorn şeyini göstermediğimi fark ettim. <laughs> Çok iyi değil mi? Şu ipi çıktı ama ya. Bu ipini hemen takmak lazım. Böyle bir yapıştırmak lazım. Yani kafama takmayacağım. Yok yok kafama takmayacağım. Ya ama ben ya size bir şey söyleyeceğim. Ben hep çocuğumu böyle işte ne bileyim David Bowie yaparım. Gingerman yaparım. İşte küçük cin yaparım. Ne bileyim daha ilginç bir kılığa sokarım diye düşünüyordum ama çocuğunuz olunca diyorsunuz ki sevdiği şey olsun ya. Yani hiç zorlama Merve. Çocuk ne seviyorsa olsun diyorsun gerçekten. Ve çocuk unicorn seviyor abi, yapacak bir şey yok. O zaman ben de onu en iyi unicorn yapacağım yani, yapabileceğim bir şey yok. Benim isteklerim o kadar önemli değil şu anda. Önemli olan çocuğumun beğendiği şeyi %100 yapabilmek. Unicorn olmak istiyorsa unicorn olacak arkadaşlar. Başka yolu yok bunun. Işık güzelmiş bu arada böyle daha. İnşallah çözünürlük kötü olmaz. Neyse arkadaşlar ben şimdi kapatıyorum. Artık bayağı geç oldu saat. Yarın devam edeceğiz nasıl olsa. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bana destek olmak isterseniz lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve katıldığınız ya da katılmadığınız bir şey varsa da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen. Teşekkür ederim. Bay bay. Yarın görüşürüz.